Osman.
I thought we'd be finally survived the walkers. Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
You don't owe me anything, honey. How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
We gotta get food, Lee. Soon.
Howdy, I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy.
Beautiful.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
Something's coming, Lee. There's gonna be a war. The walkers don't work.
Osman ve Mahmut ne yapacaktı? Bir sonraki bölümde bunları göreceğiz.
Never liked Ethan. If that structural thought anything of it, you went out of your way to side against him.
Evet, Osman ve Mahmut'un maceralarını daha sonra göreceğiz. <laughs> Fragman çekmek için yaptığım şeyler ve araya Osman ve Mahmut diyerek girmem çok hoş değil mi? Duck or Sean 49 ve benle birlikte 49 oyuncu Duck'ı seçmiş. %49 oyuncu. Aha. Şu üsttekini anlamadım. <laughs> Kenny ile gitmeyi seçen %48 oyuncu ve ben varmışım. Tamam. Tamam. Carly'yi seçen %76 oyuncu var. Acaba neden? Hadi o zaman. Saçma sapan bir fragman çekiminden de bu kadar. Ben böyle fragmanın içine diyerek hadi bay bay diyorum. Episode 2'yi çekmeye başlıyorum. Oldu o zaman.